Dosyada sadece tapeler yok. İbrahim Akın'ın e, doğrudan itirafı var. Şekip Mosturoğlu'nun e, dolaylı itirafı var. Dolayısıyla tespit tutanakları var, takip tutanakları var. Tapelerden başka bir sürü dosyada delil var. E, dolayısıyla e, bizce bu iddialar da geçersiz.
Hakan Bey, izin verir misiniz?
Şimdi efendim, buyurun.
Şu ana kadar olan sözlerinize belki Emre Bey bir cevap vermek ister. Ee, onu da dinleyelim, ondan sonra devam edelim. Emre Bey.
Ama yarım kaldı, tamamlayalım mı?
Şimdi bu... Peki tamamlayın lütfen.
Yine cevap versinler.
Emre Bey lütfen dikkatli dinleyin siz de, olur mu?
Şimdi zaten çok uzatmayacağız. Çünkü zaten e, gerekli cevapları K A S vermiş, UEFA vermiş, e, on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi vermiş, Yargıtay vermiş. Bu yüzden biz de çok fazla uzatmayacağız. Sadece bilinsin. Örneğin az önce oradaki bir beyefendi yüz üç numaralı tapeden bahsetti. Fenerbahçe yöneticisi Mahmut Uslu bir televizyon ekranına, kanalına bağlanıyor. yüz üç numaralı tapeyi soruyor. Böyle bir tapenin nerede olduğunu Trabzonspor'u e, suçlayarak söylüyor. Şimdi atsınlar davanı sekizinci klasörüne baksınlar. yüz üç numaralı tape orada mı değil mi? İsteyenler e, Twitter'da benim profilime girerseler orada yüz üç numaralı tapeyi bulabilirler ve Trabzonspor'la hiçbir ilgisinde olmadığını görürler.
Ah, şurada. Ben size göstereyim. Burada hiç Trabzonspor tesisi yok.
Baş, başka bir şey daha var.
Hatta Hakan Bey, tape burada bak.
Başka bir şey daha var. Az önce e, şu andaki yasalara göre en önemli konu bu. Adil yargılama mümkün değil deniyor. Hayır efendim. Demek ki bilgileri yetersiz kendilerinin. Açsınlar, baksınlar Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usulleri hakkındaki kanun. Madde kırk beş. Bireysel başvuru. Diyor ki her, herkes anayasada güvence altına alınmış temel ve temel hak ve özgürlüklerinden birinin ihlal edildiği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. Madde elli Taksim iki. Not alsınlar, okusunlar. Diyor ki eğer bu yeniden, pardon bir saniye hemen maddeyi yanlış okumamak için önümde açıyorum.
Her bir cümle çok önemli. Cümleyi bırakın, kelime bile çok önemli. O nedenle hak veriyorum.
Aynen öyle, aynen öyle.
Buyurun.
Bakın, tespit edilen ihlal bir mahkeme kararından kaynaklanmışsa, ihlali ve sonuçları ortadan kaldırmak için yeniden yargılama yapmak üzere dosya ilgili mahkemeye gönderilir. Neymiş? Şu andaki yasalara göre yeniden yargılama yapılabilir. Yeniden yargılama için bir yasa istemek, yasa dilenmek bizi affedin demektir. Başka bir şey değildir. Şu andaki yasalarda yeniden yargılama hukuken mümkün. Şimdi diyecekler ki ya işte gene aynı mahkemeye gidecek. Onun da formülü var şeyde, bu yasada. Anayasa Mahkemesi'nin Yeniden yargılama yapmakla yükümlü mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararında açıkladığı ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldıracak şekilde mümkünse dosya üzerinden karar verir diyor. Değilse duruşma açar zaten, bu anlamdadır. Ee, yasa gayet açık. Eğer Fenerbahçe yöneticileri, ceza alanlar bizim adil yargılanmadık diyorlarsa Anayasa Mahkemesi açık. Gitsinler, başvursunlar. Ellerinde ne delil varsa, nasıl adil yargılanmamışsalar ispatlasınlar, e, haklı olduklarını ispat etsinler ama
Hakan Bey cevap alalım. Şimdi cevap alalım lütfen. Emre Bey, tahmin ediyorum duydunuz.
Evet evet dinledim.
Buyurun.
Şimdi tabii yani ben meslektaşımla karşı karşıya burada e, telefon bağ- bağlantısıyla konuşmak istemem. Yani bu doğru bir şey değil.
Kendi kendi düşüncelerinizi ortaya koyarsanız tartışmamış olursunuz.
Duruşma gibi olur burada. Yalnız şunu söyleyeyim, hemen net bilgilerde e, hemen düzeltmeler yapayım. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nde bireysel başvuruya zaten başvuracağımızı söyledik. Onunla ilgili bir endişe ya da bir eksiklik yok. Burada bir sorun yok. Yalnız yasama organından, yasama organını yönlendirecek olan yürütme organından bir yasa talep etmek herhangi bir şey dilenmek anlamına gelmez. Bir hukukçuya da yakışan bir ifade değildir. Bunu düzeltmesini kendisine talep ederim. Ee, bu yakışık almıyor.
Twitter hesabınızdan Trabzonsporlu yöneticilere, avukatlara yaptığınız hakaretleri unutmayın Emre Bey.
Şunu yani ne, ne, nereden ben hakaret...
Yakıt, neyin, neyin kime, neyin kime yakıştığını e, takdir edecek durumda değilsiniz.
Şimdi buna, buna gerek yok.
Hukuki olarak cevaplarınızı verin.
Ben, izin verir misiniz? Bakın
Buna gerek yok.
Hukuki olarak
baş, daha önce
Buna gerek
cevap verin.
bana izin verir misiniz?
Diğer konulara girmeyin lütfen.
Lütfen izin verir misiniz sayın konuklarım? Bir şey söylemek istiyorum. Daha önce nerede ne konuşulduysa onları bir tarafa bırakın. Biz üslubumuza şu dakikaya kadar çok dikkat ettik. Bundan sonra da dikkat ederek çözüme yönelik ve bilgiye yönelik konuşursak tartışmadan, bilgi amaçlı konuşursak bence hedefe adım atmakta çok daha isabetli kararlar vermiş olacağız. Emre Bey tamamlayın lütfen.
Hemen hemen devam ediyorum.
Ondan sonra Hakan Bey'e söz vereceğim.
Tamam. Peki devam ediyorum. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruyla ilgili ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmekle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar zaten yasal yollar. Yani anayasada öngörülmüş yollar. Bunları tekrarlamaya da gerek yok. Burada zaten bunu yapacağımızı söyledik. Yani mesele yalnız şu, bakın mesele şu, sıkıntı şu. Biz Fenerbahçeliler olarak adil yargılanma, yargılama yapılmadığını düşünüyoruz. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum belli. Bunu konuşmadan, bunları bir arada konuşmadan değerlendirme yapmanız imkansız. Şimdi on yedi Aralık'tan beri bu ülkenin en yetkili kişisi, bu ülkede mevcut olan gücün erkin en üstteki kişisi bunlardan şikayet ediyor. Şimdi bunu nereye koyacaksınız? Şimdi o da mı yasa dileniyor? Yani şimdi nasıl olacak? Bunu da, bu kavramları biz nereye yerleştireceğiz?
Emre Bey.
Yani böyle bir böyle bir kaosun içine sokamayız burayı.
Anlıyorum. Emre Bey.
Biz diyoruz ki, biz çok net söylüyoruz. Ben tekrar ediyorum.
Emre Bey, Mehmet.
Söyleyeyim, söyleyeyim Mehmet Bey tekrar. Ben Büşah Bey'in lafının üzerine söylemiş olduğum lafı tekrar ediyorum. Diyorum ki biz tekrar ve adil yargılanmak istiyoruz. Her şeyi ortaya koysun. İhtisas Mahkemesi'nin önünde teknik bilirkişilerle beraber incelenerek yeni e, bu e, gizli tanık vesaire müesseseleri düzgün şekilde işletilerek yeniden adil, kamu vicdanının kabul edeceği bir yargılamaya varız ve bunu biz talep ediyoruz. Bu kadar basit.
Buyurun.
Tam, tam ben bunu soracağım. Hani nerede yargılanmak isterseniz sizin için hani adil yargılama olur diyecektim, cevabını
Beraat kararı verecek olan mahkemede yargılanmak
Bir şeye muhtaç
verdi.
istiyorlar e, Mehmet Bey.
değiliz yani. Nerede yargılanacaksa yargılanacaktır. Onun hak, yani kimse Fenerbahçeli bir şeye muhtaç değil. Bir yerlerde yargılanayım edeyim falan.
Ya hayır canım, onu, onu kastetmedim ama onu kastetmedim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir mahkeme şeyi de yok yani.
Hayır, onu kastetmedim.
Hakan Bey'i de son cümlelerini alalım bu konuda.
Evet, evet.
Ondan sonra kendilerine teşekkür edelim. Hakan Bey.
E, teşekkür ederim yayına bağladığınız için öncelikle. Çünkü az önce söylediğim bir husus vardı. E, birçok te- televizyon bizi maalesef e, yayına bağlamıyor, söz hakkı bulamıyorduk. Şimdi e, tekrar söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanununda yeniden yargılama imkanı var. Yani Türk hukuk sistemi iç, içinde her türlü haksızlığa karşı varsa, ki bizce yok, e, her türlü haksızlığa karşı bir emniyet sebabı var. Kimse yok demesin. Az önce bahsettiğim maddeleri de okuduğum kanunda özellikle de diyor yeniden yargılanma konusu geçiyor. Yani üstü kapalı bir şekilde de değil, gayet açık bir şekilde. E, hatırlarsınız geçenlerde e, Sayın Balbay nasıl serbest kaldı? Bu yolla serbest kaldı. Ben uzun tutukluluk haline itiraz etti. Anayasa Mahkemesi evet haklısın dedi. Uzun tutukluluk durumunuz var dedi. Haklı gördü ve e, serbest kalmasını sağladı. Yine aynı şekilde buyursunlar, başvursunlar, yeniden yargılanmak istesinler, delillerini sunsunlar. E, Anayasa Mahkemesi haklı görürse zaten yeniden yargılama kararı verir. Yani en son söylemek istediğim bunlar.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, e, eksik olmayın. Bizi izliyorsunuz. Ee, herkes izliyor. Bütün izleyenlerimiz izliyor.
Evet, evet.
Sizler de izliyorsunuz. Ee, herhangi bir taraftan, herhangi bir renkten yayın yapmıyoruz. Yayın içinde zaman zaman söylediğim gibi e, kim neyi belgelerle söylemek istiyorsa tabii yetkisi dahilinde bu programda söz hakkı olduğu takdirde bağlanacağını söylüyoruz. Tahmin ediyorum en güzel örnekte e, bu konuda sizsiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi bu programda renk yok. Ee, bu programda yorumcular yorumlarında son derece özgür ama benim için önemli olan yorumcularımızın özgür oldukları sınırları iyi belirlemeleri. Bu şu ana kadar ki
Evet Sabri Bey, e, bunu şurada bir şey ilave edeyim. Bakın biz Trabzonspor olarak, Trabzonspor avukatları olarak e, şike davası boyunca hep hukukun içinde kaldık. Hiç hukuk dışı hiçbir hamle yapmadık. E, dosyada ne varsa ona göre konuştuk. E, bu Trabzonlular nerede diye bizi ça- çağırdılar. E, biz de mahkemeye teşrif ettik. Dediğim gibi sürekli hukuki e, biçimde mücadelemizi yaptık.
ben e, ben özellikle bunları Hakan Bey, Hakan Bey bir şey söyleyeyim.
Yine yine de aynı bu şekilde devam ediyoruz.
İzin verirseniz, izin verirseniz bir şey söylemek istiyorum.
E, hassas olduğum bazı konular var benim. Çünkü ben bu dünyada en önemli şeyin adalet olduğunu düşünüyorum. Her yerde adalet olduğunu düşünüyorum. Bu programda da adalet olduğunu düşünüyorum ve mümkün olduğu kadar söz vermeye çalışıyorum.
Doğru, doğru. Evet.
Sizin bir tweetiniz çok yaralayıcı geldi bana. Ee, özellikle bunun için söylüyorum.
Hangisi?
Ee, sizin buraya bağlanmanız ne kadar renksiz olduğumuzu ortaya koyuyor diyor. Çok teşekkür ediyorum bu programa katıldığınız ve ifade e, kullandığınız için. Tekrar teşekkürler. Ee,